Merhaba öğretmenim. Bugün size en sevdiğim kitaplardan birini tanıtacağım. Adı Gerçek Dostluk. Hadi başlayalım. Bir zamanlar büyük ormanda iki ağaç yaşarmış. İkisinin de kalın gövdeleri ve çok gür yaprakları varmış. Kuşlar bu ağaçların dallarına yuva yapar, kelebekler yapraklarına konarmış. Geyikler gölgelerinde dinlenirmiş. Bazen de bu iki ağacın etrafı tavşan ailesinin oyun alanı olurmuş. Ağaçlar da çevredeki hayvanlara faydalı oldukları için çok mutlu olurlarmış. Onların etrafta sohbet etmelerinden, oyun oynamalarından keyif alırlarmış. Hayvanlar da bu iki yaşlı ağacı çok seviyorlarmış. Ağaçlarla aralarında güçlü bir dostluk varmış. Bir gün yine herkes ormanda keyifli keyifli oynuyormuş. Güneşli güzel bir günmüş. Sonra ormana iki oduncu gelmiş. Ellerinde baltalarıyla gerçekten çok korkunç görünüyorlarmış. Ağaçlardan, ağaçlardan, ağaçlardan biri korkuyla "Eyvah, şimdi ne yapacağız?" diye bağırmış. Hep birlikte oduncuların geldiği tarafa bakmışlar. Diğer ağaç hayvanlara "Arkadaşlar, hemen buradan kaçmalısınız. Oyun, oyun, oduncular size de zarar verebilir. Gidip evlerinize saklanın" demiş. Hayvanlar karşı çıkmışlar. Size, sizi yalnız bırakıp hiçbir yere gitmeyiz. Siz hep her zaman bizim yanımızda oldunuz. Bizlere yiyecek ve barınak ver, sağladınız. Gölgenizle bizi serinlettiniz. Şimdi de bizim sizin yanınızda olacağız demişler. Oduncular ise ormandaki ağaçlara bakarak ilerliyorlarmış. Kalın ve sert kabuklarını görünce bu iki ağacı kesmeye karar vermişler. Çevredeki hayvanlara hemen buradan gidin yoksa sizin de canınızı yakarız demişler. Hayvanlar oduncuların sözlerini aldırmayıp hep birlikte iki ağacı sarılmışlar. Bu davranış oduncuların sadece güldürmüş. Hayvanlar ağaçların kesileceğini anlamışlar. Bu arada tavşan aslanın kulağına "Kralımız, cesur olun ve lütfen kükreyebildiğiniz kadar kükreyin" diye fısıldamış.
Aslan bu iki ağacın kendileri için çok ne kadar değerli önem olduğunun farkındaymış. Tam üç defa öyle yüksek bir sesle kükremiş ki oduncular korkudan tir tir titremişler. Odunculardan biri endişeyle, "Baksana, aslan ava çıkmış. Burada kalırsak bizi yiyecek. Hayatımı tehlikeye atmak istemiyorum. Hemen kaçalım" demiş. Diğer oduncu da aynı fikirdeymiş. Birlikte arkalarına bile bakmadan kaçmaya başlamışlar. Hayvanlara oduncuların kaçtıklarını görünce çok sevinmişler. Herkes tavşanı zekası, aslanı da cesareti için kutlamış. Birbirlerine sarılıp dans etmişler. Ağaçlar da bu kendileri yan, kendilerini yalnız bırakmayan dostları olduğu için çok mutlu olmuşlar. Ağaçların sayılamayacak kadar çok yararı vardır. Onları korumalıyız. Güle güle.